Tabii bu arada şunu söyleyeyim. Halk Partisi'nin genel başkanına karşı çıkmak, devlete karşı çıkmak sayılıyor 70 seneden beri. Ve Halk Partisi'nin altı okuna karşı çıkmak, devlete karşı çıkmak sayılıyor. Değerli arkadaşlarım, bir partinin genel başkanına karşı çıkmak nasıl olur da devlete karşı çıkmak sayılır? Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer ben Halk Partisi'ni beğenmiş olsaydım, Halk Partisi'nin kırılası oklarını beğenmiş olsaydım, ben eğer Halk Partisi'nin genel başkanını beğenmiş olsaydım, Refah Partisi'nde olmazdım da Halk Partisi'nde olurdum, SHP'de olurdum, CHP'de olurdum, öyle değil mi? Şimdi siz Türkiye'deki çok partili demokrasi oyununu görüyor musunuz? Ne oynuyor? İsterse 100 tane parti olsun. Bütün partiler Halk Partisi Genel Başkanı Mustafa Kemal'e ve onun altı okla ifade edilen devrimlerine bağlı kalacağına yemin etmeye mecbur. Halk Partisi'nin genel başkanına ve altı okuna bağlı kalacağına yemin etmeyen imam olamıyor. Memur olamıyor, subay olamıyor, milletvekili olamıyor. İsterse 500 parti olsun. Ve meclisin üstündeki devlet kurumları anayasaya yazdırmışlar. Ne yazmışlar? Şunlar, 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 şunlar değiştirilemez. Bunların değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Nedir bu değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez maddeler? Halk Partisi Genel Başkanı'nın devrimleri, yani altı ok. Peki o zaman seçime ne gerek var? O zaman meclise ne gerek var? O zaman çok partiye ne gerek var? Biz bunu söylüyoruz. Diyoruz ki CHP'ye, SHP'ye, arkadaş 70 yıldan beri oklarını devletin bağrına soktun. Milletin bağrına sapladın. Anayasanın bağrına sapladın. Yeter artık. Hem de çok partili demokrasi var diyorsun. Al şu oklarını da git. Al oklarını, çıkar şu oklarını anayasadan. Çıkar şu oklarını devletten. Biz bunu söylüyoruz. Çıkar şu oklarını genelkurmaydan. Biz bunu söylüyoruz. Bu genelkurmay Halk Partisi genelkurmayı değildir. Milletin genelkurmayıdır. Bu ordu Halk Partisi'nin ordusu değildir. Milletin ordusudur. Ve benim ordum Halk Partisi'nin oklarını bekleyemez. İşte biz bunu söylüyoruz. Efendim, laiklik devletin temel özelliğiymiş, temel ilkesi. Değiştirilemezmiş. Değiştirilmesi teklif dahi edilemezmiş. Niye? Bu laiklik niye devletin ve milletin ilkesi olsun? Halk Partisi'nin altı okundan biridir laiklik.
Oklarını korumak Halk Partisi'ne düşer. Buyursun Deniz Baykal korusun. Buyursun Erdal İnönü korusun. Neden Halk Partisi'nin okunu benim genelkurmayım koruyacakmış? Biz bunu söylüyoruz, biz bunu anlatıyoruz. Ha şimdi ama ordu değil, bizim subaylarımız değil. Genelkurmayın arkasında tek parti dönemi kalıntısı bir zihniyet var. Ordu adına, devlet adına, millet adına o korumaya çalışıyor. Onun için kimse bizi ordu düşmanı zannetmesin sakın ha. Korktuğumdan değil, Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmuyorum. Hayır. Gerçeği, gönlümdeki gerçeği söylüyorum. Gönlümdeki gerçeği. Bu vatan için benim dedelerim şehit oldu. Çanakkale'de, Kafkasya'da, Galiçya'da, Yemen'de benim dedelerimin tamamı şehit oldu. Benim babam Kore'ye gitti. Ben bu devlete askerlik yaptım. Ben bu millete vergi verdim. Devlet benim, vatan benim, ordu benim, millet benim. Ama altı ok benim değil, lanet olsun. Ben bunu söylüyorum. Ben zaman zaman değerli arkadaşlarım diyorum ki, bu memlekette Hasan Mezarcı'yı en iyi anlayan iki sınıf oldu şu anda. Bir tanesi polisler. Türkiye'de ne kadar polis varsa benim peşime taktılar. Sivil resmi. Bütün toplantılarıma geliyorlar. Beni en iyi onlar dinliyor. En iyi de onlar anlıyorlar. Bir tanesi bu. Samimiyetle söylüyorum, bunu hissediyorum Türkiye'nin her yerinde. Yani beni en iyi onlar anladılar. Daha kamuoyuna anlatamadık kendimizi. Provoke ediyorlar bunların televizyonları, gazeteleri. İkinci sınıf olarak da beni en iyi anlayan askerler ve subaylar. Onlar da beni bütün dikkatleriyle dinliyor ve izliyorlar. Dikkatlerini çekiyor. Dolayısıyla hiç kimse artık bu milletin ordusunu, bu milletin devletini, bu milletin dininin aleyhine kullanabileceğini zannetmesin. Tarihinin aleyhine kullanabileceğini zannetmesin. Kültürünün aleyhine kullanabileceğini zannetmesin. Dininin aleyhine kullanabileceğini zannetmesin. İşte görüyorsunuz, Refah Partisi kadrolarında da fevkalade etkili, yetkili, ordu içinde saygın, emekli olmuş kişiler her kademede yer almaya başladı. Artık bizi herkes ve her kesim anlamaya başladı. Ben açıkça bazı toplantılarımda söylüyorum. Siz zannetmeyin ki bu subayların hepsi Halk Partisi düşüncesinde. Çoğu bilakis buna karşı ama bir statüko var da öyle devam ediyor bu iş. Bu korku yenildiği an, bu korku yenildiği an her şey değişecektir. Ben size bir şey anlatmak istiyorum.
Kimse İran'daki işte Hümeyni falan savunuyor demesin. Biz kafirlere karşı Şii de olsa Müslümanları savunuruz. Tavrımız açıktır. Ama bana sordukları zaman ben diyorum ki Türkiye İran olmaz. Niye? Orada Şii bir siyasi anlayış var. Ayetullahlar sistemi var. Bizde Şii bir siyasi sistem olmaz. Niye? Millet kabul etmez. Sünni bir siyasi sistem olur. Çünkü Sünni siyasi sistemde ayetullahlar yoktur. Masum imamlar ve önderler yoktur. Millet vardır, şura vardır yani meclis ve meclisin çıkardığı lider vardır. Tabii bir sistemdir. O bakımdan Türkiye diyorum İran olmaz. Olsa olsa Osmanlı olur diyorum. Olacaktır da inşallah. Evet. Sakın, sakın, sakın İranlı kardeşlerim buna kızmasınlar. Biz onların mezheplerine saygılıyız, devletlerine saygılıyız, imamlarına saygılıyız. Ama biz kendi İslami siyasi yorumumuzu ehli sünnet esaslarına göre yapmışız. Bundan sonra da yapacağız inşallah. Yani bu bir tercih meselesidir. Biz onlara saygılıyız. Onu belirtmek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, buraya gelirken ben niye sevinçliyim biliyor musunuz? Bir televizyon telefon etti. Dedi ki yolsuzluklarla ilgili bir program yapacağız. Lütfen katılır mısınız dedi. Dedim ki kim var? Dedi ki Emin Çölaşan var. Ey ya Rabbi dedim, ben onu gökte arıyordum, yerde buldum. Peki dedim başka kim var? Şemsi Denizer var dedi. Şu Jaguar. Şu Jaguarcı Şemsi Bey.